üç yüz altmış ekranlarından merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben de evlerinize hoş buldum. Sizler için pratik bilgileri toplamaya devam ediyorum. Yeliz, bugün pratik bilgilerinde neler var acaba dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü yüz küsür program yapmışız sizlerle ve birbirinden pratik bilgiler toplamışız ve burada uygulamışız. Bugün ne var? Hatta ilkiyle başlayalım. Yine soka-, eğlence sokak röportajları yaptım sizin için. Yaz geldi, güneş gözlükleri vazgeçilmezimiz. Hem aksesuar olarak çok seviyoruz hem de aynı zamanda tabii göz sağlığımız için çok önemli. Acaba güneş gözlüklerinizin bakımını nasıl yapıyorsunuz? Hadi bir pazara gidelim, soralım. Ondan sonra da önerimize bakalım. Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Size bir sorum olacak. Güneş gözlüklerinizin bakımını nasıl yapıyorsunuz?
Hiçbir bakım yapmıyorum.
Yapıyorsunuz. Hani ne kadar sürede eskiyor peki, öyle söyleyeyim. Yani bir bakım yapmanız gerektiğini biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum. Ne kadar sürede eskiyor, modaya göre de değişiyor. Alıyoruz. İki yıl, üç yıl gibi.
Temizlik mi var? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Ne oldu halılara? Halıları bile ıslak bıraktım diyor. Kulak misafiri oldum ister istemez.
Babamız,
Halıları temizlemeden mi çıktınız?
evet.
Ne oldu?
Babamız rahatsızlandı da acil geldi ki onun için onu anlatıyordu ablam.
Çok geçmiş olsun. Ha, acil geldiğiniz için bu arada evdeki temizlikler mi kaldı?
Temizliği yarım bıraktı geldi.
Olsun, değil mi? Anne baba gibisi yok.
Pazarımızı beğendiniz mi?
Çok beğendik, bayıldık.
Erenköy pazarı eski pazardır, evet.
Bayıldık. Sürekli geliyoruz zaten.
Çok güzel bir pazardır yani.
Size bir sorum olacak. Güneş gözlüğü kullanıyor musunuz?
Evet.
Onların bakımını nasıl yaparsınız?
Ee, genellikle ben kendi gözlükçüm var. Ona götürüyorum, o yapıyor.
Çok yakışmış şapka.
Evet, bana her şey yakışıyor.
Asıl bana yakışır.
Ee, her şey bana yakışır.
Değil, bari bana yakışır.
Yok, hayır, bana yakışır.
Hayır, bana yakışır.
Kesinlikle bana yakışır, bana yakışır.
Bana yakışır.
Tamam, sana yakışır. Tak bakalım o zaman.
Pazarda bakıyor. Bana bakıyorlar iki tane deli.
Şöyle çiçeğini bu tarafa verelim. O.
Ver kuzum, nasıl öldü kuzum? Size bir sorum olacak.
Şunu alayım.
Güneş gözlüklerinizin bakımını nasıl... Hala iş peşindeyim bu arada. Güneş gözlüklerinizin bakımını nasıl yaparsınız?
Bunun üçün yapıram, yapıram. Özel olarak e, məndilləri var, onunla silirəm, yaş məndillərlə silirəm.
Güneş gözlüğü var mı?
Güneş gözlüğü bizde olmuyor. Ee, efendim?
Hayır. Sen takıyor musun? Güneş gözlüğü kullanıyor musun?
Yok, kullanmıyorum.